Çorum'da meydana gelen silahlı kavgada bir kişi öldü. Kadeş Barış Meydanı yakınında Eren Ilıman ile Ufuk D arasında henüz belirlenemeyen nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine Ufuk D tüfekle ateş ederek Eren Ilıman'ı yaraladı. Sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Eren Ilıman müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Kaçan şüpheli yakalanarak gözaltına alındı.
822 4522 Akkent 4. Cadde bu Seyir Kafe'den. Halı saha istikametine yaya vaziyette.